Düşman olur yolum üstüne, beni de sahip ettin, yeter o yeter. Evimden yuvamdan ben eyledin, ele alama düşman ettin, yeter oy yeter, yeter yar yeter oy oy. Yunus ektim deli divana, başım alam giden hangi bir yana, derdimi tökem giden senin ana ana, gerisinde sen söyle yar, yeter oy yeter, yeter yar yeter.
Başka bir tane daha söyle ki.
Barımda bir ateş yani, gün geçtikçe havarani. Barımda bir ateş yani, gün geçtikçe havarani. Gözlerim yollarda gali, gelmez aşkın bezir yani vay. Gözlerim yollarda gali, gelmez aşkın bezir yani vay. Bu ateşi söndüremem, dünyayı ters döndüremem. Bu ateşi söndüremem, dünyayı ters döndüremem. Gözlerim yollarda gali, gelmez aşkın bezil yani vay. Gözlerim yollarda gali, gelmez aşkın bezil yani vay. Dağlar kuzu yağmur apra, ne öleyim ne de sana. Dağlar kuzu yağmur apra, ne öleyim ne de sana. Aşkın ile cemremde cayır cayır yanacaksın vay. Aşkın ile cemremde cayır cayır yanacaksın vay.
Şeyi biliyor musun, saçlarını taramışsın? Biliyor musun saçlarını?
Saçlarını sarıya.
Ha, saçlarını sarıya boyamışım var ya. Onu biliyor musun? Söyle onu.
Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın, sarı renge.
Söyle.